Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde bir salata tarifimiz var. Yumurta salatası ama önce malzemeler. 6 adet haşlanmış yumurta, 5 adet küçük taze soğan, 10-15 dal maydanoz, 5-10 dal dereotu, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 kahve fincanı zeytinyağı, 3 çorba kaşığı üzüm sirkesi, 1 tatlı kaşığı tuz ve siyah zeytin. Malzemelerimizi öğrendik. Şimdi hemen yapımına geçelim. Yumurtaları önceden haşladık. Kabuklarını soyacağız. Biliyorsunuz suyun içinde kaynayan yumurtalar kaynama noktasına geldikten sonra 5 dakika daha pişirdiğimiz zaman katı yumurta oluyor. 30 saniye pişirdiğimiz zaman rafadan, 2 dakika kadar pişirdiğimizde de kayısı tabir ettiğimiz kıvama geliyor. Yumurtaları soyduktan sonra doğruyoruz. Biz çok iri doğramayı tercih etmiyoruz. Ama bir yerlerde iri doğrandığına dair bir tarif görürseniz o da doğrudur. Yumurtaları doğramaya devam ediyoruz. Yalnız bir tane yumurtayı süs için bırakacağız. Şimdi taze soğanlarımızı doğruyoruz. Beyaz kısımları da doğrayacağız. Onun için şöyle bir dilelim. Yumurtaların üzerine ekliyoruz. Şimdi maydanozu ve dereotunu doğruyoruz. Saplarıyla birlikte. İnce doğradığınız sürece sapların hiçbir zararı yok. Şimdi dereotunu doğruyoruz. Saplarıyla birlikte yine.
Dereotunu da doğradık. Şimdi biraz pul biber serpelim. Karabiber de kullanabilirsiniz. Tuz, sirke ve zeytinyağı. Şimdi karıştırıyoruz. Evet, şimdi servis tabağına aktarabiliriz. Fazla da karıştırmayalım. Bir adet yumurtayı ayırmıştık. Dörde kesiyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Zeytin biliyorsunuz yumurtayla çok uyumludur. Ortasına bir zeytin koyalım. Kenarlara da. Evet, bu şekilde artık sofraya götürebiliriz. Gördüğünüz gibi Mütevazı Lezzetler mutfağında yapımı çok kolay bir salata tarifi anlatmaya çalıştık. En kısa sürede deneyin ve bizleri hatırlayın. Hoşça kalın.